Üstte kalan bölge kök x, altta kalan bölge x kare gördüğünüz gibi. Haliyle üsttekinden alttaki çıkarılır. Tabii ki kesim noktalarını nasıl bulacağız? X kare eşittir kök x. Birisi sıfır arkadaşlar. X yerine bir yazarsanız birin karesi kök bire eşittir. sıfırdan bire integral kök x eksi x kare dx olacak. Böylece artık yaparsak x üzeri üç bölü iki bölü üç bölü iki ters çevirdim. iki bölü üç eksi x küp bölü üç sıfırdan bire iki bölü üç eksi bir bölü üç eksi sıfır. Bir tanesinin alanı bir bölü üç geldi. sekiz tane var. sekiz çarpı bir bölü üçten cevap C şıkkı geldi. Havuzun tahmin alanını bulmak için bir alt toplam bir de üst toplam yapacağız. Alt toplamdan kastımız önce küçüklerden bakın sol kenarı kabul edeceğiz. Yine sol kenarı, sol kenarı. Burada da arkadaşlar bakın sol kenarı haliyle şunların toplam alanı sağ taraftakiyle zaten aynı gördüğünüz gibi. Yani simetrik olduğu için yine sağ tarafta da işte burası yine o beş olan kısım böyle. Burası yine aynı. Burası yine aynı. O yüzden şurada altıya kadar olan kısmı almamız yeterli. Yani soldaki kenar bir birim. bir çarpı şurası arkadaşlar bakın şöyle göstereyim. Solu kullandım bir, bir buçuk. Sonra e, üçü kullandım arkadaşlar. Burası bir buçuk. Sonra dördü kullandım bir buçuk. Sonra arkadaşlar e, beşi kullandım bir buçuk. Bu dördünün simetriği zaten sağ tarafta da yine aynı şekilde olduğu için burada da iki ile çarpmam yeterli olacak. Dolayısıyla bir buçuk e, çarpı bir artı üç çarpı bir buçuk e, dört buçuk. Sonra arkadaşlar dört çarpı bir buçuk altı ve beş çarpı bir buçuk yedi buçuk. Şurası altı yapıyor. Burası on iki, yedi daha on dokuz buçuk yaptı. iki ile çarpmayı unutmuyorum. Tüm alan o zaman en fazla otuz dokuz olurmuş bu mantıkla. Daha doğrusu en fazla demeyeyim pardon. En az otuz dokuz olur çünkü havuzun alt kısmını bir nevi aldık. Şimdi bunları silip artık üst toplamı yapalım. Yani sağdaki uzun kenarları kullan. Bak böyle. üçü kullan. Sonra bir buçuk. Sonra arkadaşlar neyi kullanacağız? Şuradaki dördü kullanacağız. Uzun kenarları kullanıyorum bak. dört. Sonra neyi kullanacağım? beş. Buradaki bakın beşi kullanıyorum. Sonra neyi kullanıyorum? altıyı kullanıyorum. Böylece şu soldaki dört alan arkadaşlar dört buçuk, dördü kullanınca altı, beşi kullanınca yedi buçuk, altıyı kullanınca altı çarpı bir buçuktan dokuz. Zaten bakın bir, iki, üç, dört tane bölgenin alanı sağ tarafta aynı olacak. Simetrik çünkü. Buradan da arkadaşlar dört buçuk, yedi buçuk daha on iki, altı daha on sekiz, dokuz daha yirmi yedi. O zaman elli dörtmüş toplam alan. Demek ki toplam alan elli dört ile otuz dokuz arasında bir yerde arkadaşlar. Buna göre uyan cevaplarımız kırk üç ve elli üç olur. bir üç D şıkkı. Arkadaşlar sizde şurası hatalı çıkmış. Onu düzelteyim ben. Ee, eksi dört olacak burası, tamam. Burası da sıfır olacak, tamam mı? Yani belki bazı arkadaşlarımız o yüzden yapamamıştır soruyu. Eksi dörtten sıfıra g'nin tersi x dx neresidir? Şöyle yatay doğrular çizdiğiniz zaman bakın eksi dörtten sıfıra bu maviyle taradığım bölgenin alanı on altıymış. Şimdi gelelim sıfır ile ikiye fx dx dediği yer. Bu zaten x normal düşeyleri çizdiğimiz zaman işte şurası. X ekseni ile arasında kalan bölge. Bu bölgenin integrali eksi dört ama alan tabii ki burada nedir? dört. Şimdi mavi bölgenin tamamı arkadaşlar on altı. Kırmızıyı çıkarırsak dört, on iki birim kare olacak. Bizden istediği şu bölgenin alanı, cevap E şıkkı. Yani orada hata olduğu için zorlanmış olabilirsiniz. Bu alanlar hepsinin bir, aynı olduğunu görüyoruz bu alanların hepsinin birbiriyle. Haliyle o zaman ben şuradaki alanı hesaplarım. Ee, bakın ikişer ikişer artıyor. O zaman burası x eksi birin karesi olacaktır. Ve x bir olduğu için y'si de bir olduğu için böylece arkadaşlar bir çarpı bir bölü üç oranın alanı. Bundan şöyle iki tane var. iki çarpı bir bölü üçten iki bölü üç yaptı. Totalde de bir, iki, üç, dört, beş, altı tane fonksiyon var. altı çarpı iki bölü üçten cevap dört. Bu kadar basit aslında, D şıkkı. Bir tanesinin alanını bulmak için yapmamız gereken şey eksi x kare bölü dört artı altı demiş ya ve bize uzunluğu dört vermiş. O zaman burası iki, burası iki, apsis iki olacağı için yerine yazarsak bakın altı eksi birden beş oldu. Demek ki buranın ordinatı beşmiş. Şu dikdörtgenin alanı dört çarpı beşten yirmi geldi. Şimdi geliyorum buradaki şu parabol olan bölgenin alanına. Burasının uzunluğu şimdi iki, şey pardon şurasının uzunluğu iki. Ve arkadaşlar x'e sıfır verdiğimizde y'nin tamamı altı olduğu için o zaman altı olması için bir kaldı. iki çarpı bir bölü üç. Kırmızı bölge, yeşil bölge bunun iki katıydı. dört bölü üç. Tabii ki şurada da var gördüğünüz gibi. dört bölü üç çarpı ikiden sekiz bölü üç bunlardan bir tanesinin alanı. Demek ki bu yeşil bölgenin tamamı yirmi artı sekiz bölü üç yani altmış sekiz bölü üç oldu. altmış sekiz bölü üçten kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane var. Bunlardan arkadaşlar her dört gramı yirmi beş Şey, her dört birim karesi yirmi beş gram boya alıyormuş. O zaman bir metrekare aslında yirmi beş bölü dört alır. Bu yüzden yirmi beş bölü dört ile çarpıyorum. sekiz yüz elli gram boya kullanılmış oldu D şıkkı. Şurası arkadaşlar eğimi negatif olduğu için dört eksi x bölü iki olacak. Bir de x eşittir y kare demiş ya, onun üst kısmı arkadaşlar y'ye bağlı olarak yazmamız lazım. Bakın burada şu önemli. Fonksiyonları yazarken ya y'yi yalnız bırakacaksınız, x cinsinden yazacaksınız ya da x'i yalnız bırakıp y cinsinden yazacaksınız. Genel alışkanlığımız malum y eşittir fx şeklinde. O yüzden her iki tarafın karekökünü alarak y eşittir kök x yaptım. Bu fonksiyonlar bu arada y eksenine göre birbirlerinin simetriği, bakın şu ve bu ikisi birbirinin simetriği olduğu için sağ tarafın alanını bulup iki ile çarpacağız. Bu arada sağ tarafın alanını da hemen söyleyelim. Bakın şöyle bir bölge ya. Daha doğrusu şunu biraz daha düzgün alt alta gelecek şekilde bakalım. Şöyle bakın. Şimdi bu bölgenin alanından şu parabolsel bölgeyi çıkarmam lazım. Yani üstte olan dört eksi x bölü iki, altta olan kök x sıfırdan arkadaşlar nereye kadar onu bulmamız lazım. Tabii ki dört eksi x bölü iki ile kök x'e eşitliyorum. Denklemlerin x'li hallerini birbirine eşitlersek x gördüğümüz yere dört yazdığımızda iki eşittir iki olduğunu görüyorum. Bunu x yerine yazarak denedim. İkinci derece denklem çözmek istemiyorum. Kök x ile uğraşmanıza gerek yok. Orada gördüğünüz gibi dört sağlıyor. O zaman artık bu bölgenin iki katı bize işte bu uçurtmanın alanını verecek arkadaşlar. Çünkü biz sadece şu an sağ tarafı buluyoruz. Bakın yapayım. Şöyle dört eksi x bölü ikiden y eşittir kök x'i çıkardığımızda gerçekten şu uçurtmanın yarısı olan kalan, alan kalıyor. Buna göre dört x eksi x kare bölü dört eksi x üzeri üç bölü iki, aşağıya üç bölü iki yazarsak ters çevireceğiz. Sıfırdan dörde en son bunu iki ile çarpacağız. Yani yerlerine yazınca on altı eksi dört eksi e, ikinin karekökü dört, e, şey dördün karekökü iki, ikinin kübü sekiz, on altı bölü üç oldu arkadaşlar. Buradan da kırk bölü üç bulacağız. Orayla uğraştırmayayım sizi. Demiş ki her bir birim karelik alana on iki santimetre kare denk geliyor. O zaman kırk bölü üçü on iki ile çarpıyorum. Gerçekte yüz altmış santimetre kareymiş bunun alanı, D şıkkı. Bakın bu y'ye bağlı fonksiyon, bu x'e bağlı fonksiyon. O yüzden hemen bunu y'ye bağlı fonksiyon yapmak için x eksi birin karekökü eşittir y diyorum. Böylece üstteki grafikten alttaki grafiği çıkarırsak işte burayı elde ederiz. Haliyle arkadaşlar buradan artık yapıyorum. X kare artı bir eksi kök içinde x eksi bir birden ikiye. Çünkü x eşittir bir ve x eşittir iki doğruları denmiş arkadaşlar.
Böylece buranın integrali x küp bölü üç artı x eksi e, x eksi birin bir arttırırsak üç bölü iki, ters çevirirsek iki bölü üç oldu değil mi? Şimdi buradan da bir, iki yerine yazdığımız zaman sekiz bölü üç artı iki eksi iki bölü üç eksi bir bölü üç artı bir eksi sıfır oldu. Böylece arkadaşlar ikiler birbirini götürüyor. Toplayınca bu bir bölü üçler falan cevap sekiz bölü üç oluyor C şıkkı. Yani şuradaki işlemlerle uğraştırmadım size. Sorunun başında hemen şurayı bir düzelteyim arkadaşlar. Burası normalde bir verilmeli, verilmemiş. Onu eklemiş olalım yoksa şu madde ve üçüncüde sıkıntı yaşarsınız. Şimdi burada birden beşe fx dx ne demek? birden beşe fx dx arkadaşlar bir kere dikdörtgenlerin alanları, D diyeceğim onlara. Toplam dikdörtgenlere T D diyeyim hatta. Artı sarı bölgedir. Burası fx dx'in integrali. Gerçekten bakın yapayım sonra sileyim. İşte gördünüz mü? Burası. Şimdi buradan birden dörde fx'i çıkaracakmışız. birden dörde fx ne demek? f bir, f iki, f üç ve f dörttür. Bakın buraların uzunlukları birer birim ya. Aslında şurası f bir olduğu için bu dikdörtgenin alanı f bir. Yine bu dikdörtgenin alanı f iki. Buranın alanı f üç ve buranın alanı arkadaşlar f dört. Bu yüzden gerçekten T D artı S, yani toplam dikdörtgenlerin alanı artı S'den yine toplam dikdörtgenleri çıkarırsak on iki olur. Sarı bölgenin alanını on iki bulduk. Kenarda dursun. İkincisinde sıfırdan bire f'in tersi x dx arkadaşlar. Burası bakın sıfırdan bire f'in tersi x dx'tir. Kırmızı bölge diyeceğim oraya. f bir arkadaşlar dikkat. Şimdi şurasının uzunluğu f bir olduğu için, burası da bir birim olduğu için komple şuranın alanı kırmızı artı mavinin alanı, oraya K artı M diyeyim. K artı M F bire eşit. Biz buradan yirmiyi çıkarırsak K'lar birbirini götürdüğü için aslında mavi bölgenin de yirmi birim kare olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Şimdi bunları bildikten sonra artık sarının on iki, mavinin de yirmi olduğunu. Ne yapacağız? birden beşe fx dx, birden beşe fx dx toplam dikdörtgen artı sarı bölgedir. Bundan arkadaşlar on ikiyi çıkaracakmışız. Zaten sarı bölgenin alanı on iki idi. Gerçekten toplam dikdörtgenler kaldı. Birincisi oldu. İkincisi birden dörde zaten toplam dikdörtgendi. Demin söylemiştim bunu. f bir artı f iki artı f üç artı f dört olduğu için. Böylece bu da doğru olur. sıfırdan beşe fx dx nedir? sıfırdan beşe fx dx takip edin. Birincisi mavi bölgenin alanı artı toplam dikdörtgenler artı sarı bölge. Buradan otuz ikiyi çıkarırsak mavi artı sarı ne yapar? otuz iki. Bunlar birbirini götürdüğü için yine toplam dikdörtgen kalır. Demek ki üçü de doğruymuş arkadaşlar. E şıkkı.